Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
D C United'ın bu sezon ev sahibi olarak genellikle sağlam bir performans gösterdiği görülüyor. İkili mücadelelerde genellikle üstün gelirken, savunma kuvvetleri de etkileyici seviyede. Buna karşılık, Atlanta United'ın deplasman karnesi karışık sonuçlar göstermekle birlikte hücum gücü tartışılmaz. Potansiyel olarak bu maçta her iki takımın da gol bulabilme ihtimali oldukça yüksek. Maçın sonucuna etki edebilecek taktik ve stratejilerin tamamen antrenörlerin tercihlerine bağlı olarak belirlenip o anki duruma göre değişebileceği unutulmamalı. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran iki nokta yirmi dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.